Hoş geldin güzel kadın. Sana. Güzelliğine yakışacak bir armağan. Aç hadi. Bu elbiseyi görür görmez işte Aylin dedim. Ne kadar yakışacak sana. Ne oldu? Beğenmedin mi?
Kimsin sen? Doktor olmadığını biliyorum. Adının Çetin olmadığını da. Kimsin? Bak. Eğer bana neden yalan söylediğini açıklarsan, gerçekleri anlatırsan gitmeyeceğim. Kalacağım yanında.
Keşke söyleyebilsem.
Keşke ne ya? Ne demek keşke? Anlatacaksın bana doğruları. Söyleyeceksin.
Aşkım.
Sakın.
Gözlerime bakar mısın lütfen? Görmüyor musun oradaki aşkı? Seni çok seviyorum. Sana deliler gibi aşığım. Hayatımın her anını seninle geçirmek istiyorum. Anlamıyor musun?
Ben sadece gerçekleri bilmek istiyorum.
Allah kahretsin. Ben istemiyor muyum sanki? Ben de her şeyi söylemek istiyorum sana. İçimi açmak, sana teslim olmak ama yapamam. Yasak. Evet. Doktor değilim. Adım da Çetin değil. Ama sana neden yalan söylediğimi anlatamam. Gerçek adımı söyleyemem Aylin. Sana deli gibi aşık. Kalbi sadece senin için çarpan bir adamım ben. İnan bana adımın hiçbir önemi yok.
Benim için önemi var ama.
Ben kim olduğunu bilmediğim yalancı bir adamı sevemem.
Aylin. Aylin yalvarırım dur.